Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konuşacağımız bir şeyler var.
Evet.
Eh, biliyorsunuz okullara başlayacak bir iki haftaya, bir buçuk haftaya falan filan. O yüzden size diyeceklerimiz bir şeyler var.
Birincisi arkada gördüğünüz yani iki arkadaş, ben ve arkadaşım Kemo, video çekemeyeceğiz. Çünkü sekizinci sınıf olduk. Bunu az çok biliyorsunuzdur. Ee, sekizinci sınıf olduğumuz için o ailelerimiz oyun oynamamıza izin vermeyecek. Ve neredeyse bir yıl veya iki yıl boyunca video gelemeyecek maalesef. Ramo
Evet.
Yani çok nadiren, yani çok nadiren gelir video şeyde.
devam et. Yani YouTube'a iki yıl ara vereceğiz gibi bir şey.
Ya ama zorunlu yani. Bir de kim çıkartıyor bunları?
Ya sence?
E, Kemo. Neyse arkadaşlar.
Yok, alakası yok.
Evet.
Ya evet arkadaşlar, yani hafta sonu nadiren video gelebilir. Hafta içi gelmez. Ama hafta sonu belki gelebilir yani.
Şey, bir yıl boyunca sadece Ramo'yla Ramo ve öbür arkadaşları olacak. Fakat biz ikimiz olmayacağız. Veya Demir de olmayacak. Evet, bir de Demir de olmayacak. Ve bir yıl boyunca da direkt hiç video gelmeyecek.
Evet yani hiç bir yıl boyunca çok çok çok, diğer bir yıl boyunca da çok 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 nadiren gelecek.
Aynen.
Ama bu yani şu an okul başladığında hafta sonu çok nadiren video atma şanslarım var, o kadar. Yani her hafta sonu atamam ama bazı hafta sonları olabilir ya arkadaşlar.
Yani bazı.
Bazı hafta sonları.
Yani yani özetlemek istersek e, bir yıl boyunca yarım yamalak,
Evet.
bir yıl boyunca da adam akıllı video gelemeyecek maalesef ki.
Zaten e, zaten ben bu YouTube kanalını ne zaman açtım? dört ay beş ay önce, dört, üç, dört ay önce, üç ay önce falan açtım. Bir de Kemo gülmeyi bırak.
Tamam tamam.
Bu komik bir şey değil yani bizim YouTube kanalımız için.
Hayır oğlum. Emotlara bakıyorum.
Arkadaşlar Obez Godzilla'yı da umarım özlersiniz. <laughs>
<laughs> Godzilla.
Diye
Hesabımı eklemeyin ha.
evet. Hesabımı ekleme yine ne alaka?
Ne bileyim, hesap değerli ya benim.
Aslında harbi oğlum. Bizim benim hesap iki bin yirmiden, senin hesap iki bin on dokuzdan, Kemo'nun hesap da iki bin yirmiden.
Evet. Yani
Arkadaşlar Kemo'dan klavye sesleri geliyor çıkı çıkı.
Fakat e, videolar iki yıl sonra olduğu gibi yani her hafta rahat beş video altı video skandalına geçmeye çalışacağız.
Ee, olur mu?
Zaten o zamana kadar belki, evet, belki o zamana kadar oyun değiştiririz.
Canlı yayın manlı yayın açarız belki.
Farklı farklı oyunlar çekeriz. Korku oyunu çekeriz yayınlarda.
Belki o zaman Doors Hardcore'u bırakmış <laughs> olabiliriz.
Olabilir. Evet, belki o zamana Roblox'u bırakıp bırakmış olabiliriz yani.
Ya, ya ben zaten bir yıl sonra yeni P C alacağım kendime.
Her şey olabilir. Yani videoların kalitesi de güzelleşecek. Her şey güzelleşecek yani. Sadece iki yıl lazım ama.
Ya şu an güzel de yedi yüz yirmi p ile şu an maksimum e, video şeyi. Bir de e, Wind, Wind, Windy ne alaka ya, neyse. Bir de
Ya yine
Yani
arkadaşlar bu videoda söyleyeceğim bir şeyler var.
kaliteyi düşürdü ya.
Doors Hardcore'un dördüncü bölümünü izlediyseniz abi E'ye basılmıyor. E'ye basılmıyor.
Oğlum Şaşa nasıl Ravan'ın önüne geçti? Oynayınca.
Sonra şey var. Abi böyle Dear God geliyor böyle. Biz anahtarlı odayı açmışız böyle. Bir kapı daha ilerlemişiz. Dear God geliyor. Ben arkaya koşmaya başladım böyle çaça dedim. Ağzımı açtığım gibi Dear God geldi ya falan filan diye koşuyordu. Sonra son anda Rush'a ölünce abi ben girmiştim zaten. Rush ne ara geldi? Sonra falan filan bayağı sinirleniyor.
neyse arkadaşlar, o kadar da yeter. Videoyu kapatıyoruz. Neyse konuya dönelim.
Kapatmıyoruz.
Konuya dönelim ama.
Evet, konuya dönelim ya. Çok boştu yani söylediğim şeyler. Her neyse konuya dönelim artık.
Yani umarım bizim gibi sekizinci sınıfa geçecek diğer arkadaşlarımız da sınavdan yüksek alır. Moralinizi, moralinizi bozmayın. Ee, konuşacaklarımız bu kadardı. Umarım iki yıl boyunca fazla bir şey olmaz yani YouTube'da, ne bileyim YouTube'un algoritması, oyunlar falan. Çok şey değişecek gibi gözüküyor. Kemo fotoğrafın önünden çık.
<laughs> Kevo fotoğrafın önünden çık.
Neyse işte.
Oğlum ne fotoğrafı?
<laughs> Ne fotoğrafı harbiden.
<laughs> Harbi ne fotoğrafı?
Neyse işte. Neyse işte. E, bu kadar da söyleyeceklerimiz. Kendinize iyi bakın.
Ya, yani bu kadardı. Evet yani bu kadar sayılabilir. Yalnız arkadaşlar e, üç ay üç aydır falan yapıyoruz. üç ayda otuz iki abone kazanmışız. Çok teşekkür ediyorum otuz iki abone için.
Evet. Destekleriniz asla unutulmayacak.
Arkadaşlar dördüncü bölümü hiçbir zaman <laughs> unutmayacağım.
O zaman o zaman Ramo konuya dönelim.
Çünkü
İki yıl sonra görüşmek üzere.
evet arkadaşlar yani iki yıl sonra sık sık video atmaya başlayacağız yani. Ben nadiren atarım belki bu yıl ama sonraki yıl neredeyse hiç atamam gibi yani. Öyle bir şey sonraki yıl.
O zaman kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi bir kapanış yapalım. Çık bir önümden, çık. Kemo çık
Gel gel.
Tamam tamam abi.
bir önümden.
Buraya gelin buraya.
Kapanış yapacağız. Uma
<laughs>
ya bir çık ya, çık bir çık. Heh.
Heh şöyle de ya.
Ya sana demeli onu, neyse. Ha, Windy de bitti sonunda. Arkadaşlar belki bugün üç kişiyi gene Doors Hardcore çekebiliriz. Son video olarak.
Veya yarın.
Son video olarak.
Veya farklı bilmiyorum.
Falan filan. Ha bir de doksan dokuz ninety-nine Nights in the Forest'ın yirmiye kırkını yapmıştık ya. At, şimdi kırk ile altmışını da yapabiliriz. Onu uzun zamandır çekmiyoruz. Çünkü siz ninety-nine Nights bayağı sevmiştiniz.
Evet bayağı. İlk bölüm bayağı bir şey gördü ya like.
İlk bölüm zaten bayağı iyiydi. İlk bölüm otuz izlenme falandı herhalde. Ya niye? Aa, demir geldi. Demir <laughs> geldi.
Oğlum Demir.
Demir geldi.
Demir geldi.
Demir gel geldi.
Neyse arka Ramo artık bir kapanış yapalım lütfen.
Tamam abi, yaparız yaparız.
Evet abi.
Her neyse arkadaşlar, umarım anlıyorsunuzdur. Umarım anlıyorsunuzdur bizi. Yani umarım anlıyorsunuzdur. Umarım. Tek dediğim şey o. Ya well well
O zaman
Oğlum, oğlum şey bu arada.
well yazıyor chat'e.
Demir bu oyunu asla oynamayacağım demişti. Bombasını çalmışlar demişti. Ama <laughs> oyuna girmiş.
neyse arkadaşlar kendiniz görüşmek üzere.
Durun durun. Dur, demir demirin de yanına gidek, öyle kapanış yapak.
Ay Demir'in
Yani Demir altta bekliyor bak.
Heh. Nerede o demir demir?
Ortadaki beanstalk hani büyüyor ya bazen. Oraya geliyor. Demir nerede oğlum?
Harbi demir nerede ya?
Demir nerede?
ya bu ne bu ne bu ne bu- burada.
Demir bir şeyler yapmış burada ama.
Nerede nerede nerede? Demir yerinde dursana. Ne her neyse arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın veya bugün hemen Doors Hardcore'da atabiliriz. Son bir bölüm olarak. Sonra Çaça'nın belki E'ye basılmıyor Rage'ini tekrar hatırlarsınız umarım.
Evet. <laughs> Neyse.
Bu arada zaten Doors Hardcore'a yeni update geldi.
Aynen.
Ben çekeceğim onu. Doors Hardcore yani kanalın olmazsa olmazı. <laughs>
Ramo artık bir e, bitiriş yapalım istersen.
Yapalım yapalım.
Abi Demir'i bir türlü yakalayamıyoruz ki.
Neredesin? Ya Demir söyle de gelsin yanımıza.
Oğlum Demir bu grupta değil mi?
Bu grupta.
Niye aramaya gelmedi o zaman?
Çünkü mal da ondan.
<laughs> Çünkü vallahi ondan.
Dur. Bir daha çaldıracağım. Bir daha çaldıracağım. Demir'i çaldırdım. Reddet.
E niye reddediyorsun he?
Tamam o zaman. Ya Ramo videoyu kapatak ya Demir. Boş ver.
Arda bizde mi? Ne alaka ya? Neyse. Şemo gelsene. Bir kapanış yapacağız. Beyler bugün Doors Hardcore.
Lan Demir çıktı. F P S'im düşüyor.
Bu arada Doors Hardcore atmalı mıyız sizce bugün? Bugün mü yarın mı atalım Çaça?
Önce doğru saat dört değil doksan dokuz gece.
Ya hayır, Doors Hardcore. Çaça bugün mü atalım yarın mı atalım söyle.
doksan dokuz gece.
Yarın ya. Yarın eğer online olursam atarız.
Ama abi hadi toplanın beyler, toplanın.
İnşallah.
Oo, grup toplantı, grup toplantı, grup toplantı, grup
Bir dur bir dur. Dur şu an bir dur.
Eb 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 eb.
toplantı. Çaça şeyi hatırlıyor musun?
Ramo artık bir...
Ee, Selim Bey hatırlıyor mu ikinci bölümden Selim Bey? Selim Bey. Ta Semih Bey ta, şey.
Ya. Neyse. Ramo artık bir bitiriş yapalım bence.
Kemo gelirse inşallah.
Bence arkadaşlarımızdan zaman...
Kemo harbi
Tamam tamam bir dur bir dur.
Yani
zaman yemeyelim Kem. Kemo gel de zaman yemeyelim artık. Yani kelleloluk yapıyorsun. Durun lan şöyle yanınıza geleyim. <laughs> Gelem. Ha. Her neyse arkadaşlar bu videoyu ya her neyse arkadaşlar bu videoyu izle.
izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çaçacığım. Tamam. Her ne ya yeter.
Kendinize, kendine
Bir kapanış yapayım. Her neyse arkadaşlar.
Tamam tamam bak gerçekten bu sefer ciddiyim.
Her, her neyse arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendi
Size çok iyi bakın.
Çaça. Puh. Allah Allah. Her, ya gelin gelin gelin. <laughs> Nereye gidiyorsunuz?
Tamam, kendinize çok iyi bakın da kaldık.
Kapanış yapacağız.
Kendinize çok iyi bakın da kaldık.
Hayır hayır. Evet arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi kend hoşça
Görüşmek üzere. Çok iyi bakın.
Oğlum red.
kalın.